Burası Mıhlı Şelalesi sapağı. Arabaların geçişi yüzünden ne araba geçebiliyor ne yaya geçebiliyor. Evet, tam gaz geliyor. Kamyoncu mesela örnek. Evet. Şimdi şu gelen kamyon. Buyurun. Solu kaptırmış geliyor. Karşıya geçeceğim. Ezilmeden nasıl geçeceğim? Bu defalarca karayollarına bildirildi. Karayolları herhangi bir işlem yapmıyor. Küçükköy Belediyesi'ne bildirildi. Belediye bir işlem yapmıyor. Çanakkale Belediyesi'ne bildirildi. Büyükşehir'e herhangi bir işlem yapmıyor. Allah buradaki yaşayanlara yardım etsin.